Tıbbi bitkiler hastalıkları önlemek, ilaç sanayinde kullanılması, o tarz e, bitkiler olmakla beraber aromatik bitkiler dediğimiz zaman yemeklere tat vermek için kullanılan, e, parfüm, parfüm sektöründe kullanılan bitkiler gelmektedir. Yetiştiriciliği yapmakta genellikle <coughs> bayanlar bu konularda daha iyi olmanız isten, istenmektedir. Ee, Tıbbi bitkiler hastalıkları önlemek, ilaç sanayinde kullanılması, o tarz e, bitkiler olmakla beraber aromatik bitkiler dediğimiz zaman yemeklere tat vermek için kullanılan, e, parfüm, parfüm sektöründe kullanılan bitkiler gelmektedir. Yetiştiriciliği yapmakta genellikle <coughs> bayanlar bu konularda daha iyi olmanız isten, istenmektedir. Ee,